Sevgili Cumhuriyet Halk Partiler, sevgili seçmenler. Şimdi Rize'de ben gördüm Rize'yi. Yeşillikler içinde bir ilimiz, güzel bir ilimiz. Çay deyince aklımıza Rize gelir. Sırf Türkiye'yi değil, yani dünyaya satıyoruz çayı. O anlamda Rize çok önemli bir ilimiz. Şimdi oradaki yaşayan insanlarımız zaten çok az insan yaşıyor maalesef. on iki Eylül'den sonraki göç politikalar sonucunda zaten köylerin çoğu bomboş. Doğuda, İç Anadolu'da köyler çok boşalmış durumda yani. Aşağı yukarı beş bine yakında köy boşalmış. Orada köylülerin bir direnişi var. Kendi doğan, doğalarını, kendi köylerini korumak için. Peki bu Rize kimin şehri? Ülkemizin bir şehri değil mi? Kim sahip çıkacak bu Rize'ye? Bu doğasına kim sahip çıkacak? Evet. Peki her, her birey çıkması gerekiyor. İşte ben de bir, bu ulusun bir evladı olarak yani o ağaçlar, o yolları böyle görünce yeşil alanları yani yok edilişini gör, içim cız etti ve ne yapıyorum? Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İşte fikren, işte böyle sanal ortamda işte bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Fakat insanların belli bir konuda eğer aynı fikirdeyse herkesin aynı tavırı koyması lazım. Net nasıl bir tavırdır? İşte oradaki köylüler haykırıyor. Doğama dokunma, suyuma dokunma. Taş ocağı falan yapmayın burada. Taş ocağı durdurun. Taş ocaklarını durdurun daha doğrusu. Çünkü başka taş ocakları da varmış orada. Yani. E sen ne diyorsun? Ben hayır diyorum. Doğanın katledilmesi, doğanın yağmalanması ulusa karşı yapılan savaşın bir parçasıdır diye görüyorum ben olaya. Ve karşı çıkıyorum. Bu savaşa karşı çıkıyorum. Doğanın yağmalasına hayır diyorum. Peki sizler ve herkes olduğu yerden, yani Rize'ye gitmeye gerek yok. Rize'ye gidip ne yapacaksınız? Rize'ye gitmeye gerek yok. Her yer Rize olmalı. Her yer Rize olmalı. Herkes olduğu yerden elinden geleni yapmak zorunda. Eğer duyarlılık hissediyorsa.
Peki kim bu ilimize, bu insanımıza, bu doğası için mücadele insanımıza sahip çıkacak? Değil mi? Partilerin çıkması gerekiyor. Şimdi bir partinin ee, üç dört milletvekili göndermesi, iktidar partisi de bakanlığı gönderdi. Bakan ne yapıyor? Köylüleri ikna etmeye çalışıyor. Ya kimin avukatısın sen kardeşim? Kimin avukatısın? Değil mi? Yani bakanın görevi o değil ki. Bakar bir hukuksuzluk, kanunsuzluk varsa da ya da bakar hakikaten ya burada bir yanlış yapmışsınızdır. Geri döner yani, neticede Allah'ın kanunu değil ki. Bu bir, yani bir şey göndermek, ziyaret etmek. E şimdi ben C H P üyesiyim. C H P demek bir tane milletvekili demek değil. İki tane milletvekili demek değil ki. Üç tane milletvekili demek değil. Ya da Kadın Kolları Başkanı'nın Rize merkezde destek veriyoruz demesi değildir. Parti bu değildir. Parti, parti meclisi vardır. Meclis grubu vardır partinin. Kurultayı vardır. Partinin genel merkezi vardır. Partinin il teşkilatları vardır. Partinin ilçe teşkilatları vardır. Eğer parti tavrı koyuyorsa, buna koy, koyacaksa işte tüm partinin bütün organlarının aynı sesle bu tavrı koyması gerekir. Şimdi bir örnek, işte yüz yirmi sekiz meselesi, yüz yirmi sekiz milyar meselesi. Ne yaptı? İşte kendine göre bir tavır koydu. Doğru, yanlış. Ben eksik buluyorum, yanlışlıkları da görüyorum. Ayrı konu. Peki tamamen parti tavrı mı? Hayır. Niye tavrı değil? Şimdi meclis grubu komple bir tavır yok. Evet, bakıyorsun il ve ilçelerde bir tavır var. İşte camlara birer afiş asarak, efendim sorgulayarak. Peki bu partinin kurultayı nerede? Parti meclisi nerede? Peki bu partinin üyeleri nerede? Ne olur? Ne oldu? Yarım parti tavrı oldu. Şimdi peki bu konuda Rize'ye, Rize'deki o halkın direnişine Cumhuriyet Halk Partisi sahip çıkıyor mu? Hayır. Yani üç dört tane C H P rozeti takmış kişinin onları ziyaret etmesi sahip çıkmak falan değildir. Şimdi en azından önerdim. Neyi önerdim? Öneriyorum. Bak ben paylaşıyorum. Değil mi? Şu anda bütün genel merkez, il teşkilatları, ilçe teşkilatları, haydi bakalım tavrınızı gösterin bakayım. Siz orada taş ocağından yana mısınız? Yoksa taş ocakları Rize'yi yok etmesin diye mi tavır koyacaksınız? Hepsini koysunlar bakalım tavrı. Hadi bakalım. Koyun tavrınızı. E bakıyorum bugün baktım neler uğraşıyorlar. Yok Sedat Peker'le uğraşıyorlar. Yok efendime söyleyeyim ağır muhabbeti var. Yok efendime söyleyeyim İstanbul Sözleşmesi var.
Evet, ben ne diyorum bunlara biliyor musunuz? Fenerbahçe'nin e, başkanı e, Susurluk'tan e, şeyinden Susurluk diyorum. Nereden çıktı Susurluk? Ergenekon operasyonundan sonra Türk milletinin ne karşı operasyon olarak ben nitelendiriyorum onu da. E, şike nedeniyle gözaltına aldılar. Onun e, söylediği bir şey var. Ne şikesi, ne şikesi dedi gazetecilere. Bat, memleket elden gidiyor. Memleket diye bir sözü vardı. O, bunlara onu söylüyor. Bunlar onun ne Peker'i, ne ağrı. Memleket elden gidiyor. Memleket. Anlayana diyorum. Ha ben inanmıyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti yönetimi sahip çıkmaz. Asla. üç beş lafla işi geçiştirirler. Çünkü neler kaybetti bu ülkemiz. Bu milletin neler ne malları vardı. Özelleştirme yok edildi gitti. üç beş lafla geçiştirirler gittiler. Sevgili Cumhuriyet Halk Partileri, sevgili seçmenler. Bu ulus kendi canına, malına, her şeyine sahip çıkmak zorunda. Bunun dışında başka bir yol yok. Ama bu ulusun hep birlikte hareket edeceği bir partiye ihtiyaçları var. İşte bu parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Babalarımızın ve Cumhuriyeti kuran partinin ismidir. Cumhuriyet Halk Partisi hiç kimsenin insafına bırakılamaz. Cumhuriyet Halk Partisi bu millete emanettir. Bu millet Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmalı, toprağına sahip çıkmalı, ülkesine sahip, insana da sahip çıkmalıdır. Ve ilçeden başlayarak, ilçeden başlayarak, ilçesinden başlayarak bu Cumhuriyet Halk Partisi rozeti takıp Cumhuriyet Halk Partisi olmayanların hepsinin tamamını değiştirilmeli. Bütün adayları kendileri seçmeli ve partide mutlak egemen olmalıdır. Ve bu şekilde birlikte hareket edebileceği bir partisi olduğu zaman ülkenin her yerinde işte o zaman bu hiçbir yer Rize olmayacaktır. Doğanın, bütün doğamız, Türkiye'nin her yeri talan edilmesine son verilecektir. Bunun başka da bir yolu yoktur. Aynı şey ulusun evlatları da ölmektedir. Evet, buna da yine ulus kendi evlatlarına sahip çıkıp bu öldürülmesine artık bir dur demek zorundadır. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.